Birinci Söz Bismillah her hayrın başıdır. Biz dahi başta ona başlarız. Biley nefsim. Şu mübarek kelime İslam nişanı olduğu gibi bütün mevcudatın lisanı haliyle virde zebanıdır. Bismillah ne büyük tükenmez bir kuvvet ne çok bitmez bir bereket olduğunu anlamak istersen şu temsili hikayeciye bak, dinle. Şöyle ki. Bedevi Arap çöllerinde seyahat eden adama gerektir ki bir kabile reisinin ismini alsın ve himayesine girsin ta şakilerin şerrinden kurtulup hacatını tedarik edebilsin. Yoksa tek başıyla hadsiz düşman ve ihtiyacatına karşı perişan olacaktır. İşte böyle bir seyahat için iki adam sahraya çıkıp gidiyorlar. Onlardan birisi mütevazıydı, diğeri mağrur. Mütevazı, bir reisin ismini aldı, mağrur almadı. Alanı her yerde selametle gezdi. Bir katiyut tarika rast gelse der, ben filan reisin ismiyle gezerim. Şakı def olur, ilişemez. Bir çadıra girse, o nam ile hürmet görür. Öteki mağrur, bütün seyahatinde öyle belalar çeker ki tarif edilmez. Daima titrer, daima dilencilik ederdi. Hem zelil hem rezil oldu. İşte ey mağrur nefsim, sen o seyahsın. Şu dünya ise bir çöldür. Aczin ve fakrın hadsizdir. Düşmanın hacatın nihayetsizdir. Madem öyledir, şu sahranın malik ebedisi ve hakim ezelisinin ismini al. Ta bütün kainatın dilenciliğinden ve her hadisatın karşısında titremeden kurtulasın. Evet, bu kelime öyle mübarek bir definedir ki, senin nihayetsiz aczin ve fakrın, seni nihayetsiz kudrete rahmete rapt edip, Kadir-i Rahim'in dergahında aczi fakrı en makbul bir şefaatçi yapar. Evet, bu kelimeyle hareket eden o adama benzer ki, askere kaydolur, devlet namına hareket eder. Hiçbir kimseden pervası kalmaz. Kanun namına, devlet namına der, her işi yapar, her şeye karşı dayanır. Başta demiştik, bütün mevcudat, lisan-ı haliyle Bismillah der. Öyle mi? Evet. Nasıl ki görsen, bir tek adam geldi, bütün şehir ahalisini cebren bir yere sevk etti ve cebren işlerde çalıştırdı. Yakinen bilirsin, o adam kendi namıyla, kendi kuvvetiyle hareket etmiyor. Belki o, bir askerdir, devlet namını hareket eder, bir padişah kuvvetini istinad eder. Öyle de her şey Cenabı Hakk'ın namını hareket eder ki zevrecikler gibi tohumlar, çekirdekler başlarında koca ağaçları taşıyor, dağ gibi yükleri kaldırıyorlar. Demek her bir ağaç bismillah der. Hazini rahmet meyvelerinden ellerini dolduruyor. Bizlere tablacılık ediyor. Her bir bostan bismillah der matbahayı kudretten bir kazan olur ki, çeşit çeşit pek çok muhtelif leziz dağımlar içinde beraber pişiriliyor. Her bir inek, deve, koyun, keçi gibi mübarek hayvanlar, Bismillah der. Rahmet feyzinden birer süt çeşmesi olur. Bizlere rezzak namına en latif, en nazif, abı hayat gibi bir gıdayı takdim ediyorlar. Her bir nebat ve ağaç ve otların ipek gibi yumuşak kök ve damarları Bismillah der. Sert olan taş ve toprağa deler geçer. Allah namına, Rahman namına der, her şey ona musahhar olur. Evet, havada dalların intişarı ve meyve vermesi gibi, o sert taş ve topraktaki köklerin kemal-i suhuletle intişar etmesi ve yer altında yemiş vermesi, hem şiddet ararete karşı aylarca nazik yeşil yaprakların yaş kalması Yunun ağzına şiddetle tokat vuruyor. Kör olası gözüne parmağını sokuyor ve diyor ki, en güvendiğin salabet ve hararet dahi emir tahtında hareket ediyorlar ki, o ipek gibi yumuşak damarlar bir ara say Musa aleyhisselam gibi fekul nazribbi asakel hacer emrine imtizan ederek taşları şak eder. Ve o sigara kağıdı gibi ince nazenin yapraklar, birer Raza İbrahim aleyhisselam gibi ateş saçan hararete karşı ya narukuni berden ve selamen ayetini okuyorlar. Madem her şey manem bismillah der. Allah namına Allah'ın nimetlerini getirip bizlere veriyorlar. Biz dahi bismillah demeliyiz. Allah namına vermeliyiz. Allah namını almalıyız. Öyleyse Allah namına vermeyen gafil insanlardan almamalıyız. Sual Tablacı hükmünde olan insanlara bir fiyat veriyoruz. Acaba asıl mal sahibi olan Allah ne fiyat istiyor? El cevap Evet, o münimi hakiki, bizden o kıymetli nimetlere mallara bedel, istediği fiyat ise üç şeydir. Biri zikir, biri şükür, biri fikirdir başta Bismillah zikirdir, ahirde Elhamdülillah şükürdür, ortada bu kıymetler harikayı sanat olan nimetler, Ehad-i Samed'in mucize-i kudreti ve hediye-i rahmeti olduğunu düşünmek ve derk etmek fikirdir. Bir padişahın kıymetler bir hediyesini sana getiren bir miskin adamın ayağını öpüp, hediye sahibini tanımamak ne derece belahet ise, Öyle de zahiri münimleri medih ve muhabbet edip münimi hakikiyi unutmak ondan bin derece daha belahettir. Ey nefis, böyle ebleh olmamak istersen Allah namına ver, Allah namına al, Allah namına başla, Allah namına işte, vesselam.